Merhaba, ben Kübra Demiralay. Bu videomda sizlere deve tabanı bakımından bahsetmek istiyorum. Bakımı kolay olan bitkilerden biri de bence deve tabanı bitkisi. Bol ışık alan, bol aydınlık olan bir yere konumlandırmanız gerekiyor. Bu görmüş olduğunuz yapraklarının daha iri ve canlı olabilmesi için bol aydınlık ve bol ışık alan bir yerde durması önemli bir etken. Benimki pencere kenarında duruyor ve bol ışık alıyor. Eğer yeterli derecede ışık almaz ise bu yapraklarında kurumalar veya dökülmeler meydana gelebilir. Yaprakları yeterli derecede canlı olmaz, cılız olur. Bu yüzden bol ışık almasına dikkat etmenizde yarar var. Deve tabanı nemi çok seven bir bitki. Genellikle ev içerisinde salonda bakıyoruz. Kış aylarında ısıtıcıların devreye girmesiyle birlikte ortamdaki nem oranı gittikçe düşüyor. Ben bu yüzden günde 5-6 kez yapraklarına ve gövdesine bir sprey ile su püskürtüyorum. Bu önemli ölçüde bir etkiye sahip. Eğer buhar makinenizde varsa, eğer soğuk üfleyenlerden, onu da çalıştırabilirsiniz yanında. Deve tabanı bitkisini ev içerisinde konumlandırırken kalorifer veya soba gibi ısıtıcıların yakın olmamasına dikkat etmelisiniz. Bu diğer tüm bitkiler için de geçerli bir durum. Bitkileriniz bu sebeple kuruyabiliyor. Bu önemli bir konu. Ben toprak olarak da NPK içerikli toprak ve perlit karıştırdım. Aslında çok az da orkide toprağı karıştıracaktım ama hali hazırda yoktu. Bu yüzden NPK içerikli ve perlit karıştırdım. İkisini karıştırarak kullandım. NPK azot, fosfor ve potasyum demek. Bu toprağın besin yönünden zengin olmasını sağlıyor. Perlit kullanmamın sebebi ise perlit hafif bir malzeme. Toprağın drenajını düzenliyor ve havalanmasını sağlıyor. Buharlaşmayı azaltıyor. Bu da sulama ihtiyacını daha aza indirgiyor. Size yakından da göstermek istiyorum. Bu şekilde. Bu beyaz olanlar perlit. Bunun ikisini ben karıştırarak kullandım. Çok güzel bir etkiye sahip oluyor. Daha güzel gelişim göstermesine sebep oluyor. Ama illaki sizin kullanmanız şart değil. Hazır torf da kullanabilirsiniz siz. Yani bu önemli, çok şart olan bir mesele değil. Sulamaya değinmişken sulamada dikkat etmemiz gereken konulardan bahsedeyim. Toprak kurumadan sulama yapmamalısınız. Haftada bir veya iki kez sulayın gibi tabirlere itibar etmeyin. Çünkü her bitkinin toprağı, bulunduğu ortam veya diğer etkenler bir değil. Bu yüzden bitkinizin toprağı kuruduktan sonra sulama yapmanız gerekiyor. Eğer bitkinizin toprağı nemli ise kesinlikle sulama yapmayın.
Özellikle kış aylarında bitkilerin su ihtiyacı normale göre daha az olacaktır. Fazla sulamadan kaynaklı kök çürümesi, mantar gibi durumlar meydana gelebilir. Bu yüzden sulamaya dikkat etmenizde yarar var. Benim deve tabanı bakımı hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım bu sizin için yararlı bir video olmuştur. Benim anlatmayı unuttuğum konular varsa veya sizin aklınıza takılan konular varsa bunları yorum kısmına dile getirebilir veya Kübra Demiralay 7 Instagram hesabından bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Deve tabanı satışı için de yine Instagram hesabından benimle iletişime geçebilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.